Ezgi varsa az durur, eve geçerim. Ben kayboldum. Ay umarım Ezgi erken ayrılır. Suratını az görürüm yani. Pek hoşlanmıyorum kendisinden. Yol keyfi. Nefret. Benim özgüven eksikliğim yok. Gelin evi. Ve ben gerçekten yolumu kaybettim. Ya Ezgi! Ya iyi ki geldin ya. Bugün torunumun doğum günü.
Tamam, gidin artık.
Bunlar ilk defa buluştu bu arada.
Roblox'tan. Kim ısırdı?
Isırmadık. Isırmadık.
<laughs> Ben diyorum ki ısırılır mı o?
Kanka Samet. Kanka Samet ısırdı.
Bak kaşında leke olana baksana. Sude.
Ben var. Niye? Pembe diye getirdim oğlum.
Yarısını aşağı döktüm ya.
Çikolata o.
Aa, çikolata da mı var içinde? Hayır, yokmuş.
Ama beyaz çikolata.
Şükürler olsun.
Bazen Arda'yı öldüresim geliyor.
Şükürler olsun ki Ezgi gitti.
Dramatik biraz.
Yani kemik kadro olarak duruyoruz Ezgi gittiği için. Çok sevinçliyim. Sila Tuna. Samet Demir.
Yiğit. Soyadını bilmiyorum.
Tam
Ben...
<laughs> Yiğit Tan.
1024.
Aa!
1024.
Ya pastaya gir.
Aa,
Yiğit Tan 1024.
Yala şimdi. Yalasana. Aa! Hayır. Tuvalete
ben
Yiğit Tan 1024.
girdi Kemik kadrodan
kemik kadrodan değilim.
O dışlanıyor.
Yiğitan. Yeni kemik kadro üyemiz.
Yeni kemik kadro üyesi.
Evet. Kemik kadroda bu arada bu ikisi yeni tanıştı.
Yiğit. Açmışsın, ne yapacaksın onu?
Gömleği o kadar çirkin ki.
Peki dinliyoruz hadi.
Güzel çıkıyor.
Arkadaşlar bir gün sınıftan biri Sıla'ya bir şey sordu. Bana...
Hadi oğlum.
<laughs> Sıla yapma. <laughs> Sıla geldi yanıma şey dedi böyle, bak maskeyi tuttu böyle. Çekip yüzüme vurdu. Maskeyle daha yakışıklısın ya. Pf, orospu çocuğu deyip gitti yanımdan.
İyi demiş.
Ne kadar kabasın ya.
Böyle bir anıydı bu.
Klasik Sıla.
Çantamda ne var çeksene.
Çekelim. Bir de Dove deodorant. Hayvan deneyleri yapıyorlar ama annem alıyor. İndirimle kasa arkasına 30 liraya aldığımız bu. Ayna, gloss veya hayvan deneyi yapıyorlar ama annem alıyor. Antalya'dan aldığımız desenli pipetli bardak ve çabuk makarna fişi. Küçük highlighter amacıyla kullandığım far. Büyük kamerada vermişti.
Mat.
Of.
Her zaman yanımda yedek kıyafet taşırım. Forma. Bunu geçen halı sahadan unutmuşum.
Her halı sahaya karşı şey.
Her an halı sahaya gidebilir.
Barcelonalı cüzdan. Yara bandı. Şarj aleti. Çakmak. Zar. Dungeons and Dragons zarları. Bunu göstermezsem olmaz.
Bu arada çakmağı çalışmıyor.
Bunu 18 liraya almışlar az önce. Cüzdanım, gözlük kutum var. Bir sürü kaşık. Puding yemek için almıştık Samet'le. Kapak anahtarım var. Sümüklü peçetem var. Gerçekten sümüklü. Üzerinde yeşil lekeler var. Şarj aletim, kulaklığım, bir kaşık daha. Tarot kartları, poşet kutusu.
Chat kutusu.
Yara bandı, tek kullanımlık akbil, powerbank, şarj aleti kafası, kasa arkasından almadım. Eyelinerım, şişe kap, şeker paketi, 1 liram, küçük cımbız, yara bandı paketi, sümüklü peçete daha, 1 liram, <laughs> yara bandım.
Çanta ne çer çöp dolu?
Çakmak, kullanılmış peçete, çikolata paketi.
Bu ya anlıyorum.
Sonrası fermuar, kaplumbağa, daha fazla peçete bitti. Çıksana çöpe gidiyorum.